Diyaloğun doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir diye soruluyor. Hangisiyle başlayabiliriz? İki numarayla. Merhaba Sally, what are you doing? Ne yapıyorsun? Merhaba Nina. Kafede kahve içiyorum. Ya sen? Alışveriş yapıyorum. Alışveriş merkezinde. Ee, kırmızı bir süveter satın almak istiyorum. Do you remember? Hatırlıyor musun? Evet, çok güzel, almalısın demiş. Yani doğru sıralama B şıkkında. iki ve üçüncü soru görsele göre cevaplandırılacak. Şunu söyleyebiliriz ki Simon Spider-Man, örümcek adamla oynuyor. Hayır, Simon ne yapıyor burada? Flying kite. Uçurtma uçuruyor. A şıkkı doğru değil. Betsy et pişiriyormuş ızgarada. Hayır, baba burada pişiren. Babası salata yapıyor. Yanlış. Doğru cevap D şıkkı olacak. Ee, dedeleri gazete okuyor. Evet. Hangi sorunun cevabı görselde yoktur denilmiş. Kim kısa bir uyku çekiyor? Simon'ın büyük babası mı, büyük annesi mi? Bunun cevabı zaten yok. Seçeneğimiz A şıkkı. Betsy köpeğiyle beraber mi? Evet, cevabı var. Köpeğiyle beraber. E, ailede süveter ören kim? Grandma, büyük anne. Simon'ın babası ne yapıyor? Izgarada gördüğünüz gibi barbekü. dört ve beşinci sorular metne göre cevaplandırılacak. Hangisi doğru değildir denilmiş bu sorumuzda. Büyük şehirde yaşamaktan gerçekten yoruldum. I can't go to school in one hour. Bir saatte okula gidemiyorum. Her zaman traffic jam, trafik yoğunluğu var. Otobüs her on metrede duruyor. Burada mutlu olmak kolay değil. Ebeveynlerimin küçük bir köyde veya kasabada yaşamasını istiyorum. Ama ebeveynlerimin ofisi burada. Şehir merkezinde çalışıyorlar. Köye taşınmak çok zor. Yaz tatillerinde her zaman büyük anne büyük babamın evine gidiyorum, kasabaya. Ee, yeşil çimleri, nehirleri, gölleri seviyorum orada. Harika hissediyorum oradayken. Birçok yüksek bina var burada ama e, orada bahçeli evler var diyor. Yani e, güzel bahçeleri olan evler yok demiş burada. Büyük şehirde yaşamanın tek iyi yanı kolay bir şekilde ihtiyacınız olan her şeyi bulabiliyorsunuz. Çünkü birçok mağaza var. Hangisi doğru değil bakalım. Köyde yaşamak istiyor. Doğru. Ee, yoğun trafikten hoşlanmıyor. Doğru. Mutlu hissediyor. Büyük anne büyük babasının evinde kaldığında köyde. Evet. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Charles büyük şehirde yaşamaktan mutlu. Yanlış. Köyde yaşamak istiyor.
Hangisi doğrudur metne göre diye sorulmuş. Burada gökdelen ve with gardens, yani bahçeli evler şehirde yok. Bahçeli evler köyden bahsediyor burada. Trafik yoğunluğu, doğal güzellikler. Doğal güzellikler şehirde değil. Nehirler, göller de şehirde değil. Doğrusu A şıkkında. Şehir, yoğun trafik, yüksek binalar. Köy, e, bahçeli evler, doğal güzellikler.